Ve devam ediyoruz. Trafik terörü yalnızca ülkemizin derdi değil, dünyanın da en büyük derdi ve sorunu. Görüntüler bu kez Ekvador'dan geliyor. Kamyonun neden olduğu feci kaza an be an kaydedildi. Hep birlikte izliyoruz. Bakın, arkadan gelen kamyonu görüyorsunuz. Şu anda o kadar hızlı geliyor ki bir anda ortalığı kana buluyor. Bir araba hurdalığı haline geliyor. Ekvador'da gişelerde duran otomobile arkadan hızla kamyon bu şekilde çarpıyor. Bakın, en arkadan şimdi gelecek hızla gelen kamyonu görüyorsunuz. Dalgınlık mı, uykusuzluk mu yoksa başka bir şey mi? Hiç hız kesmeden gişelere yaklaşıyor. Kaza Ekvador'da gerçekleşti. Otoban çıkışında gişelerde ödeme yapan otomobil sürücüsü bariyerin kalkmasından kısa bir süre sonra işte tam hareket etmek üzereyken arkadan gelen bir kamyonun otomobile hızla çarptığı anları görüyorsunuz. Aracı paramparça eden kamyon yolda yan yatarak bir süre sürükleniyor. Kazada otomobilde bulunan iki kişi feci şekilde hayatını kaybediyor ve işte o kamyonun son hali, o arabanın da son hali. Ve araçta yakınlarını kaybedenler sonradan arabanın olduğu hurdalığa gidiyorlar ve gözyaşlarını tutamıyorlar. Bakın. İşte aracın son halini görüyorsunuz. İki araç da kullanılamayacak, tanınmayacak halde. Ama çarpılan o araç işte hurdalıkta bu şekilde. Ve iki cana mal olan bu feci kazayı izliyorsunuz. O kadar süratli geliyor ki sebebi tabii ki anlaşılmıyor. O kadar süratin anlamı neydi? Dalgınlık mı, uykusuzluk mu?